Çutki, iyi misin? Yüce Tanrım. Çutki'yi kurtardığın için teşekkür ederim. Çutki, şimdi gidip Akşat'ı bulmam lazım, tamam mı? Sen eve git ve biraz dinlen. Bir şey söylemene gerek yok canım. Sonra konuşuruz, tamam mı? Ve beni dinleyeceksin. Hiçbir şey düşünme. Sadece ablanın seni çok sevdiğini aklında tut, olur mu? Ve ben hayatta olduğum sürece kimsenin kardeşime zarar vermesine izin vermem. Biliyor musun? Yaralanmanın acısını çok iyi biliyorum. Sen iyice dinlen canım.
Guddan!
Hadi Çutki, benim içeri gitmem lazım.
Revati, Tanrı'ya şükür güvendesin. Sana bir şey olsaydı kendimi affedemezdim. Affedemezdim. Oh.
Yanılmışım. Beni kandırmana izin verdim ve ablamdan şüphelendim. Bana ne kadar değer verdiğini gördüm. Ablamın bana sevgisini gördüm. Ona kötü sözler söyledim ama hayatımı kurtarmak için ateşe atladı. Peki sen?
Ama Revati, dinle beni.
Başka bir yalana tahammülüm yok, tamam mı? O haklıydı. Sana asla güvenmemeliydim ben. Çok büyük bir hata yaptım.
Ne pahasına olursa olsun seninle evleneceğim. Ve bunu Guddan'ın gözlerinin önünde yapacağım. İki kız kardeşin de hayatını cehenneme çevireceğim. Bu benim sözümdür.
Revati, iyi misin kızım? Tanrı'ya şükür evdesin canım. Partiye katılmak için Akşat'ın evine gittin. Her yerin alev aldığını duydum. Senin için endişelendim canım. Telefonuna ulaşılamıyordu. Guddan nasıl? Orada her şey yolunda mı? Sen nasılsın kızım? İyi misin?
Guddan oradayken bana nasıl bir şey olabilir ki baba?
Evet.
Guddan orada olmasaydı kesinlikle korkunç şeyler olurdu baba. Başımıza bir felaket gelebilirdi.
Far bana partide olanları anlattı. Guddan hakkında böyle bir şey söylemedi. Ama Guddan ne yaptı da Revati ona anlatıyor? Burnuma kötü kokular geliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.